RuLingGame'ler seviyesi bu Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Bilmediğim bir map'teyiz ve BADLİON sorundayız arkadaşlar. BADLİON S G iki nokta sıfırda bugün çıktı, cumartesi günü çıktı. Ee, bu konu hakkında konuşacağız. Bugün ilk sene videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bayağıdan beri herkes bunu bekliyordu. Ben de bunu bekliyordum doğru söylemek gerekirse ve sonunda çıktı arkadaşlar. Fakat hani beklediğim gibi de açıkçası e, olmadı açıkçası. Yani her şey beklediğim gibi, fakat az önce arkadaşlar oyundayken hani e, server çöktü arkadaşlar ve hani chatten yazabiliyorlar ama hani server çöktü, chat falan açılmıyordu. Attı yani oyundan. Güzelim video boşu boşuna gitti. Tekrardan iki saat aynı şeyleri konuşacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, bu bölümde dediğim gibi BADLİON S G iki nokta sıfır hakkında konuşacağım. Ee, ne yenilikler geldi, neler değişti, iyi mi oldu, kötü mü oldu falan gibisinden. Bunlar hakkında konuşacağım arkadaşlar. Güzel de bir konu olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz yani. Ee, arkamda da neredeyse full set bir arkadaş var. Onu da target atabiliriz ama neyse abi, çok direnir ya. Aynen, target atmaya gerek yok. Bu map'in hakkında da hiçbir fikrim yok. Artık chestleri açacağız. Gelişmeye çalışacağız yani. Ee, bayağı bir yenilik gelmiş arkadaşlar. Öncelikle üst tarafta görüyorsunuz hani drop gelecek diyor. Ee, next drop arkadaşlar iki dakika, yaklaşık üç dakika sonra yani e, bir drop gelecek arkadaşlar ve drop'un geleceği yeri de chat kısmından koordinatlarını verecek bize. Benim bu Crafting Dead serimde oynadığım serverda da vardı hani biliyorsunuz. E, gayet bence güzel bir şey olmuş. Benim hoşuma gitti drop olayı. E, Survival Games'te olması gereken bir şeydi diye ben e, düşünüyorum arkadaşlar. Neden olması gerek? Yani sonuçta bu e, Survival Games heyecan lazım ve base clean up abi, bu olması gerekiyordu. Gayet güzel olmuş ve e, yine benim bir Crafting Dead serimde olan şey ceset olayı. E, ceset olayı da eklenmiş. Sanki adamlar abi benim videolarımı izlemişler ve onları görüp eklemişler gibi açıkçası. Ceset olayı da eklenmiş. Bu da gayet benim hoşuma gitti arkadaşlar. Fakat ceset olayının şöyle bir hani e, bug tarafı, adamların ismi gözüküyor ve az önce bunu gerçek adam falan sanabildim. O yüzden bu sıkıntı oldu yani birazcık. Onu da inşallah düzeltirler. İsimlerinin yazmasına gerek yok abi. E, öte yandan e, bu iki özellik ilk yani bir drop özelliği, bir ceset olayı. Drop özelliği gayet güzel fakat ceset olayına gerek var mıydı bilmiyorum. Çok da gerekli değildi bence ama yine de güzel olmuş. Ee, ama dediğim gibi çok da gerek yoktu. Bir diğer özellik de benim en çok istediğim, en çok beklediğim özellik arkadaşlar. Her videoda şikayet ettiğim özellik Disguise. Evet, Disguise özelliği arkadaşlar sonunda eklendi. Allah'a şükürler olsun eklendi ve şu an Disguise'ım gayet güzel olmuş yani Disguise özelliği de bence gayet güzel ve şu an yeni bir özellik daha fark ettim. Selection Chest abi. E, right click open inventory to e, tier two item söylüyormuş. Aynen arkadaşlar, galiba sağ tıklıyoruz ve buradan istediğimiz tier two item'ı seçebiliyoruz. Abi efsane değil mi arkadaşlar? Efsane, harbiden çok efsane olmuş. Şimdi hangi item seçelim arkadaşlar? Hani e, istediğimizi seçebiliriz. Şu an cidden çok şaşkınım çünkü ilk defa Survival Games'te böyle bir şey görüyorum. E, harbiden çok hoşuma gitti. Abi ben açıkçası e, Diamond'ı seçeceğim ve Diamond geldi. İşte bu. Bu da yeni gelen bir özellik arkadaşlar. Drop da neredeymiş? yüz seksen beş yetmiş eksi altmış yedi. Neyse gitmeyelim, ben ortaya gideceğim. Diamond Sword yapacağım. Böyle böyle bir sürü yeni özellikler var. Disguise özelliği olsun ve hani chest yenilenmesi de arkadaşlar değişmiş. Chest'lerde yedi dakika olunca yenileniyor. Ee, daha sonra solo S G gelmiş. Bir de normal S G gelmiş yani Team of iki ve solo S G gelmiş. Bu da Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş yani. Ee, çok hoşuma gitti benim dediğim gibi. Ama birazcık lag sıkıntısı var serverda. İnşallah bunda da hani atmaz arkadaşlar. E, atarsa cidden çok üzülürüm. Ortaya da bulursak çok güzel olur diye tahmin ediyorum. Diamond Sword yapacağız. Bu e, özelliği Selection Chest'te sizlerle birlikte yeni gördüm bu arada. Ben az önce birkaç oyun oynadım deneme amaçlı. E, daha yeni gördüm. Baksanıza abi, cesetlere bakın lan. Yazık, ölmüş burada adamlar. Hemen gidip şimdi Diamond Sword yapalım kendimize. Bayağı da bir ortada da ceset var <laughs> gördüğünüz gibi, cesetlerin arasından geçiyoruz abi. Crafting table nerede? E, crafting table da burada abi. Hemen kendimize bir Diamond Sword yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Bir de Golden Apple yaparsak çok güzel olacaktır ve işte bu. Bir de e, neler eklenmiş onları da söylemem lazım. E, Cobweb de eklenmiş arkadaşlar. Hani birazcık hem S S G, e, HiveMC'nin şeyinden, hem HiveMC'nin Survival Games'inden, hem M C S G'nin Survival Games'inden, hem BADLİON'un Survival Games'inden, hem de diğer serverdaki birçok özellikten yararlanmışlar. Gayet mantıklı, gayet güzel olmuş yani. Bu mesela benim çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi dediğim gibi bu e, şeyde e, drop özelliği de arkadaşlar. Drop olması gerek Survival Games'te. Sonuçta bu Survival Games ve hani drop olması gerekiyordu arkadaşlar ve bug var herhalde, adamın vuruşları saylanmıyor bana abi. Aa, saylanıyormuş, tamam. Ben de vuramıyor sanıyordum. E, drop özelliği gelmesi gerekiyordu. Peki drop özelliği gelince ne kattı bize diye soracak olursanız arkadaşlar. Mesela iki üç kişi oraya gidecek, orada bir heyecan olacak yani drop heyecanı olacak ve oradan güzel şeyler çıkartabileceksiniz. Bu Selection Chest'te gayet güzel olmuş. Çok fazla çıkmıyor sanırsam. Belli, belki sadece double chest'lerden falan çıkıyordur, bilmiyorum. O da gayet güzel olmuş bence. O da benim hoşuma gitti abi. Ortaya gidip ok yaparsak diyeceğim. Geç kaldık. Yine dört kişi kalınca da deathmatch başlıyor. E, oyunda bayağı kısa sürdü gördüğünüz gibi, dört dakika beş dakika sürdü. Oyunda çok uzun sürmüyor, yine yaklaşık beş dakika, hani en fazla maksimum bence buradaki oyunlar on dakika sürer arkadaşlar. Şöyle bir F N S yapmak istiyorum abi. Evet, bayağı bir F N S yaptık ama yapmamız gerekiyordu. Şimdi dört kişi bu deathmatch arasında bence hatalı olmuş. Bu, bu, bunun hatalı olduğunu söylemem lazım ama tabii bizim için işimize yarayabilir şimdi abi. Bir clean up yapabiliriz. Ee, bir clean up yapabiliriz arkadaşlar. Hadi hadi abi. Abi kılıcımı atıyordum az kalsın, iyi ki atmadım. Hop arkadaşlar, öldürsek çok güzel olacak. Yalnız clean up'a bir şey, birisi gelmesin. Öl artık sen. Sen artık öl, ben golden apple yiyeyim. Clean up'a gelmesin abi. Şu aynen clean up'a geldi tahmin ettiğim gibi ama bu da öldü ve G G arkadaşlar. Evet, efsane bir şekilde deathmatch'te kazandık. <laughs> Cesetlere bakın şunların. Bir oyuna daha gireceğim. Çok kısa sürdü çünkü bu. Böyle olmuş arkadaşlar, gayet güzel bence, hani gayet sevdim. Ee, bazı Türk arkadaşlar beğenmemiş. Beğenmemeleri gayet normal çünkü e, insan arkadaşlar bir yenilik gelince hep böyle hani kötü gelir, alışması zor sürer. O yüzden hani gün geçtikçe alışacaksınız. Bence mesela bu lobi özelliği falan güzel olmuş. Yoksa birçok lobi vardı işte, yok birini seç falan, o sıkıntı. Ee, bu lobi özelliği de kendi şeylerine göre olmuş. BADLİON'un kendi hasına göre olmuş. Bu bir ve birlerdeki gibi kendine özgü olmuş yani. Benim hoşuma gitti. Beklediğimize değdi mi diye soracak olursanız da açıkçası beklediğime de değmedi <laughs> abi. Hani onu da söyleyeyim. Bu kadar abi bunları ekleyecek ne vardı yani, çok da bence bunlar zor şeyler değil. Hani yaklaşık bir yılda falan eklediler. Bu kadar da zor olmaması gerekti bence arkadaşlar yani, ama sonuçta eklediler yani. Bundan sonra da büyük ihtimalle videolar BADLİON'da gelecektir diye düşünüyorum.
Oo, ne konuştum abi ya. Abi bu map geldi ya. Vallahi bu map'ten de arkadaşlar nefret ediyorum. Hani açık ve ne söyleyeyim, nefret ediyorum. Yeni map'ler de gelmiş tabi bu arada. Ee, onu da söylemekte fayda var. Eskiden sadece Survival Games dört vardı, Alaskan Ledge vardı. Mesela beğenmeyenler chatte görüyor. Bok olmuş falan diyorlar ama güzel ya, güzel, alışırız. Hep o sor aynı Survival Games'ten bıktık abi yani, artık ondan bıkmıştık. Survival Games G G oluyordum. Belki bu Survival Games'i tekrar yükseltebilir arkadaşlar, yani tekrar coşturabilir ama Survival Games'in yükselmesi için şöyle bir şey lazım arkadaşlar. Hani öyle bir yeni sistem ekleyeceksin ki yani hani oyunun e, tüm yapıları tamamen değişecek. Eğer Survival Games'i tamamen böyle eski haline döndürmek istiyorlarsa tamamen böyle tüm oyunun tüm fiziğini değiştirmeleri lazım. Onu da tabi e, şeyin değil, onu da soruların yapacağı iş değil yani, birazcık Microsoft'ta E, bağlı bir şey. Gerçi onlar da birazcık yapmışlar gibiydi işte gerçekçi şeyler, kalkan falan ama pek tutmadı yani, tam da istediklerini yapamamışlar açıkçası. Abi bu ne biçim bir map ya, chest bulamıyoruz vallahi. Büyük ihtimalle oyunu kaybedeceğim ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hop, tier iki chest mi tier bir chest olduğumda şeyin üzerinde yazıyor, chest'in üzerinde yazıyor. Bu da oyuna yeni başlayanlar için iyi bir özellik olmuş. Bu arada drop'a bakmaya gidelim arkadaşlar. Bu bölümde e, drop'a bakmaya gidelim. Chat'i şöyle birazcık e, büyütelim. Bu bölümde drop'a bakacağız yani. E, şu drop'un yanına gidelim. O iki tane diamond'ımız oldu. Güzel, iki tane tier açtık. Baksanıza iki dakikada bir rota bulduk yani bu map'te kendimize. Ee, yaklaşık iki üç dakika sonra da arkadaşlar şey yaparız kendimiz o zaman. Ee, şu drop yerine bir giderim. Ne çıkıyormuş, neler geliyormuş size göstermeye çalışırım. Eğer tabi ilk önce ben gidebilirsem. Galiba sadece bir tane drop oluyor. Belli bir tane drop oluyor. Başka drop oluyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle olmuyordur. Neden? Zaten yedi dakika yirmide geçince şey oluyor abi. Chestler yenileniyor. O yüzden pek fazla başka drop olacağını zannetmiyorum. Burada bir tane daha chest bulursak çok güzel olur. Bulamadık maalesef. Ama E, bu selection chest de çok hoşuma gitti yani cidden, hani hakkını vermek, abi şurada adam vardı pusmuş falan olmasın yani. E, şu selection chest de çok hoşuma gitti arkadaşlar cidden, hani e, güzel bir özellik ya harbiden. E, orada abi istediğim tier iki eşyayı seçebiliyordum ve ben diamond seçtim, diamond sword'u yaptım arkadaşlar. Ama sanki birazcık e, P V P şey de değişmiş gibi, bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama P V P e, mekaniği de değişmiş gibi arkadaşlar. Değişik kapışıyorsunuz, değişik vuruyorsunuz adamlara ya. Adamlar falan size değişik vuruyor. P V P'nin mekaniği de dediğim gibi değişmiş gibi yani, bilmiyorum bana mı öyle geldi ama birazcık daha dikkatli izlerim bakalım e, nasıl oluyor diye. Bana öyle geldi açıkçası, hani eskisi gibi vurulmuyor, eskisi gibi böyle rekt atılmıyor gibi abi. Şurada da bir arkadaş var, onu şöyle bir öldürelim. Yazık, adamın hiçbir şeysi yok ve kestik abi. Oha, cesedini ne oldu? Aynen, cesedini de aldık. Belki de bir değişiklik yoktur, sadece bana da öyle geliyor. Olabilir arkadaşlar. Hop hop, öldürdüğüm adamlarda ne oluyor acaba? Rankını mı gösteriyor anlamadım. Ee, böyle başka da diyebileceğim bir şey yok açıkçası. Tamamdır, şöyle bir F N S yapalım kendimize.
Ortaya da gidip aslında bir diamond sword yapsak çok oraya geçebilir ama bir pantolon bulmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü daha durumum çok fazla iyi değil. Ee, ve yüz seksen bir aynen abi oraya gidelim bakalım. Büyük ihtimalle ölebiliriz ama yüz seksen bir altmış altı e, kırk üç diyor arkadaşlar. E, şu tarafa doğru gideceğiz galiba. Aynen şu tarafa doğru gidelim abi. Oha, Cobweb'e takıldım. Vallahi ben gidene kadar adamlar gider chestleri alır abi. Lütfen hadi ben önce gitmem lazım. kırk beş saniye diyor arkadaşlar. E, yetişemeye, yetişebilir miyiz bilmiyorum. Abi yüz seksen bire geldik. altmış altı ve sadece kırk üç olması lazım. E, kırk üç olması lazım. Bu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. yüz seksen bir kırk üç aynen bu tarafa doğru gideceğiz. Hadi abi biz alacağız galiba chest'i. Alacağız biz chest'i abi. kırk üçteyiz aynen şu an tam arkadaşlar hani, e, şey yerindeyiz yani. E, bu tarafa buraya düşmesi lazım artık bir şey. Hadi abi bekliyoruz şu an. E, burada bir yere düşmesi lazım arkadaşlar. Aynen burası lan. Burası mı? Bilmiyorum. Ve on beş saniye kaldı. Bakalım bekliyorum. Buralarda bir yerlerde yani. Nasıl düşecek merak ediyorum. Büyük ihtimalle burasıdır yani, böyle olduğuna göre buradan başka yer olamaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Aynen burası ya. Harbiden yoksa burayı niye böyle yapsınlar? Bakalım ne olacak. Abi adam geldi. Aynen baktık arkadaşlar. Oha açamıyoruz. Aa kırmamız mı lazım? Ee, break it open. Ee, ne diyor? Left click spoiler. Aa böyle kıracağız abi. Böyle mi? Bir dakika. Bakalım arkadaşlar, şu an kırmaya çalışıyorum. Basılı mı tutmam lazım? Aa kırdım. Oha. Diamond Sword. Oha dur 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 dur, kaç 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 abi, efsane olmuş. Efsane olmuş abi, aldık vallahi arkadaşlar. Adam da gördüğünüz gibi almaya geldi. Şu an onunla kapışacağım ama harbiden efsane olmuş. Ee, şey oluyor abi, açılmıyor direkt. Sol tıkla hani klik yapıp e, açmanız lazım. Efsane olmuş arkadaşlar. Benim cidden çok hoşuma gitti bu özellik. Şimdi Selection Chest'e geldi. Selection Chest'ten hemen kendimize bir tane pantolon alacağız arkadaşlar. Pantolonu giyeceğiz. İşte bu abi. Vallahi çok hoşuma gitti. Bundan sonra arkadaşlar videolar burada geliyor. Kesin burada geliyor. Ee, benim çok hoşuma gitti abi. Drop özelliği cidden hoşuma gitti. Abi adam nereye gitti lan? What the fuck? Arkadaşlar adam yok oldu. Ee, Diamond Sword, Iron Sword ve Selection Chest, bir de Golden Apple çıktı galiba. İki tane Golden Apple çıktı. Cidden güzel olmuş arkadaşlar. Ee, orada drop yeri de belliymiş. Direkt sağ tıkta açmadık bu arada. Bildiğiniz sol kliğe bastık abi. Bu arkadaş da nereye gitti bilmiyorum. Ha orada ay, uçtu gitti diyordum. Nereye gitmiş? Oradaymış abi. Ee, Türk onu da inşallah keseriz diye ümit ediyorum yani. Hop şöyle bir okla vurmak istiyorum. Abi lag oluyor. İnşallah server çökmez arkadaşlar. Çünkü ilk denememde böyle chest şeysi dedi ve e, server çöktü yani. Yine böyle bir e, sıkıntılara gidiyor. Serverda lag var veya bende var bilmiyorum. E, lag olması gayet normal bir şey arkadaşlar. Yeni çıktığından dolayı lag olabilir abi. Aman dikkat, aman dikkat. E, orada birazcık şey oldu. Tamamdır. Onun canı herhalde azdır ya. Ama çok takıla takıla gidiyor abi. İnşallah bende lag yoktur. Bende lag varsa ölürüm abi. Ee, şöyle bir tane vurabilirsek çok güzel olur da kaçtığı için hop aman dikkat abi. Aman dikkat. Baksanıza abi o kadar blok öteden nasıl vurabiliyor? Bu birazcık garip açıkçası <laughs> arkadaşlar yani. Ee, büyük ihtimalle o lagdan dolayı oluyor yani. Tamamdır. Şunu da şöyle bir yiyelim.
Ee, gelsin bakalım, onu F N S'te yapmaya çalışacağım arkadaşlar ama yanmadı. Şöyle bir sıkıştırırsak abi, aynen öleceksin sen, gel buraya. Gel bu arkadaşlar, acayip laglı. Benim o blok dediğin adamı vuramamam lazımdı yani. Ee, sonra lag var, adam birazcık geç gidiyor. Neden böyle olduğunu anladım yani. Ee, aman abi, of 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 of. Evet, bu da Hive M C'nin şeysinden Cobweb. Ee, gördüğünüz gibi hayat kurtarıyor arkadaşlar. Cobweb hayat kurtarır. Ee, Cobweb olmasa ölmüştüm ama Cobweb'i hayat kurtardı. Ee, şöyle bir iki vuruşa ölecektir diye tahmin ediyorum ama inşallah canı rejenlenmiyordur. Aniden dönünce çünkü bana e, iyi vuruyor açıkçası yani. E, bayağı da bir iyi kaçtı söylenebilir. Bayağı bir direnecek büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok yani, kovalayacağım. altı kişi kalmış zaten. E, durumum iyi. Adam kesmemiz lazım arkadaşlar ve chestplate'ine onun ihtiyacım var abi, bende lag var. <laughs> Arkadaşlar bende lag var, hayır. Adam donuyor, İnşallah donup beni öldürmez abi. Abi yandım. İnanılmaz derecede lagım var. İnanılmaz derecede lagım var. Abi server'da mı var gerçi, bende mi var tam emin olamıyorum ama bu adamda kesin lag olmadı, kesinleşti büyük ihtimalle bende var yani. Ee, sen de ne kaçtın be arkadaşım. Vallahi bu kadar da abartmayın kaçma olayını ya. Tamam yeni çıktı, win almak istiyorsun da harbiden bu kadar da abartma ya. Vallahi inanılmaz sinir oluyorum böyle olunca da arkadaşlar. Çünkü hani tryhard oynuyorlar böyle oyunu kazanmak için artık iki saat kaçan e, yabancı İngilizler vardı. Bu da aynı onlar gibi. E, şimdi döndü abi ve ölecek arkadaşlar. Evet, bu kadar basitti ya. Bunu niye iki dakika önce yapmadın anlamadım ama kestiğimiz iyi oldu. E, what the abi, senin Iron Chestplate'in yok muydu ya? Tüh, ben senin Iron Chestplate'in var sandım. Iron Chestplate'i yokmuş arkadaşlar. Ortaya gidelim bakalım, bir kendimize bir şey yapabilirsek güzel olur. Orta e, galiba şu taraflarda bir yerlerde Enchantment Table falan görüyorum arkadaşlar bu arada. Enchant'ta basılıyor olabilir mi? Olabilir. Cidden olabilir yani. E, beklenir. Ama tabii şu an bizim basacak şeyimiz yok. X levelimiz yok arkadaşlar. O yüzden basamıyoruz. E, açıkçası oyunu kaybetme olasılığım var. Çünkü armorum acayip kötü. İnşallah kaybetmem ama tabii yine e, kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle takım olun la benle. Valla e, kaçıyorum arkadaşlar. Aslında bir tane golden apple'ı baştaysak güzel olur. Çünkü e, dört kişi var. O yüzden bir tane golden apple'ı e, başta yedim arkadaşlar. Bu arkadaş demiş galiba. Tamam. dört aslında üç kişi kalsa güzel olurdu ya. Neden böyle yapıyorlar ki anlamadım. Adam yandı. Aynen bunu bir halledelim arkadaşlar o zaman. Ee, abi Cobweb'de takılmayalım. Abi bunu öldürelim lütfen, bunu öldürelim. Abi ya niye böyle bir şey yaptı ya? Orada biz adamı kesiyoruz. Bu adamı kesmememiz için elinden geleni yaptı ama ona rağmen kestik arkadaşlar. Tamam bir dakika şimdi. Ee, şöyle bir kaçmak istiyorum. İlk adamı biz kestik. Büyük bir tehlikeli bir hareket yaptım ama bunu yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Yoksa oyun bayağı bir uzun sürebilirdi. Ee, tamam iki tane daha yapılım var. İnşallah kazanırım da. Şimdi yine birini benim öldürmem lazım. Adamlar da inşallah clean up atmazlar abi. Ee, şöyle bir şu arkadaşı oklarsak güzel olabilir. Ee, arkadan da diğeri gelmesin abi. Dikkat ediyorum yani gelmemesine.
Hmm, sıkıntı arkadaşlar. Olay bayağı bir sıkıntı. İkisi beni arasına aldı yani. Ee, böyle olur ya, şu an bunlar hani yeni çıktı diye böyle win kasmak için cidden acayip zorluyorlar. Böyle hani gördüğünüz gibi ikisi de bir tarafa çekiliyor. Orada ben o diğer adamı kesmesem yine e, ölmezdi o adam da. Vallahi o adam da ölmezdi. Abi sen gel hadi ya, lütfen gel yani. Hop, ölecek arkadaşlar o. Bir kalp falan kaldı. Hadi öldür onu. Katniss attık abi. Güzel bir Katniss'ımızı attık. Ee, şimdi bunu da öldürürsek güzel olur. Bu kadar da dediğim gibi defansife gerek yok bence yani. Sonuçta bu bir oyun ve oyunun zevkini çıkartacaksın abi. Seni de keseyim şöyle bir. Hop güzel. E, Türk galiba. Aynen Türk galiba abi ve bunu da kestik. G G. <laughs> Evet, easy bir oyun oldu arkadaşlar. İki tane güzel oyun kazandık. Beni teşekkürler videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.